Şolma Yaylası hem Yeşilyurt'un hem de Yeşiltepe'nin yaylası. Yeşil Yol projesi gerçekten yani yaylalarımız için, köylerimiz için, Maçka için çok güzel olacaktır. Yani bu yolların yeniden dizayn edilmesi, yapılması tabii ki orada yaşayan insanlar için ulaşımlarını çok iyi olacağını düşünüyorum. Bu gelecek olan turistlerin Maçka'ya hem yaylalara olan katkısı, belki yeni tesisler yapılacak. İnşallah hayata geçer. Biz de bunun mükafatlarını alırız diye düşünüyorum yani.
Şu anda Lişer Yaylası'ndayız. Maçka'dan başlıyor. Daha bizim yaylamız Lişer'e kadar geliyor. Buradan Kayabaşı Yaylası'na birleşiyor. İftiriya ve Armutlu denilen iki tane mezarımız var. Onlar faydalanıyor. Obayurt yaylamız var. Fikanoy yaylamız var. Lişer yaylamız var. Bu yaylalarımız turizme çok uygun, açık olabilecek olan yerler. Bu yol yapıldığı zaman, bittiği zaman çok büyük faydalarını görebilecek olduğumuz bir yol olacak inşallah. Bu yoldan sadece bizim köyümüz, bizim yaylalarımız değil, Sındıra'nın yaylaları, Erenler Yaylası, Işıklara bağlanan Akçaabat Işıklar, Kayabaşı Yaylası'nın istikametinde olan yerler. Komşu köylerimizin Mağara, Hacevera, onların yaylaları var. Şolma, Kulindağ Yaylası var. Bizim için büyük bir nimet, büyük bir hizmet. İnşallah Ahmet Başkanımızla beraber bu sene bu işi sonlandıracağız. Saygılar, sevgiler.
Yaylamıza gelecek olan TOGAP Yeşil Yol projesi yaylamıza büyük katkı sağlayacaktır. Yaylaya gelecek olan yerli turist, yabancı turist daha kolay ulaşım sağlayabilmesi için bu yolun çok büyük katkısı olacağını düşünüyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Yaylamız mevcut yaylalar içinde halen bozulmamış yaylalardan biridir. Yaylamızı biz yayla olarak korumaya çalışıyoruz. Geçmişte turizm yaylası olarak da ilan edilmişti. Fakat altyapı yetersizliğinden dolayı turizme çok kazandırılamadı. Yurt dışından, yurt içinden gelenler çok var. Ama yolun bozuk olması sebebiyle sıkıntı yaşanıyor. Bu yol bize turizm açısından çok büyük katkı sağlayacak. Bu Yeşil Yol projesiyle birlikte Lişer, Kayabaşı, Fikanoy, Akçaabat yaylalarıyla birlikte o bölgeden gelip bizim yaylamıza ulaşanlar var. Bizim bu bölgeden gelip o yaylalara da ulaşanlar var. Bu proje kapsamında Büyükşehir Belediye'mize, Ahmet Metin Genç Bey'e teşekkür ediyoruz. Katkılarını bekliyoruz. Bir an önce yaylamızın yolunun tamamlanmasını talep ediyoruz.